Herkese yeni bir günden günaydınlar arkadaşlar. Günaydınlar dediğime bakmayın. Saat bugün on iki oldu. Ben anca kalktım. Şöyle yataktayken yorumlara baktım. Bir arkadaş yazmış etrafı toplamadan asla yatmam diye. Şimdi sizlere göstereyim. Aynen, sadece orada bakın iki tane bardak var. O da makine çalıştıktan sonra böyle mis gibi topladım. Ondan sonra uyudum ben de. Şimdi bunları yerleştireceğim. Kara kara düşünüyorum bugün ne yemek yapsam diye. Öyle bakalım, sizler de inşallah iyisinizdir. İlerleyen saatlerde görüşürüz inşallah. Herkese tekrardan yeni bir günden, çok güzel bir Yozgat gününden merhabalar arkadaşlar. Evi şöyle bir toparladım. Mutfak zaten topluydu. Kendime geldim. İşe güce başlamadan, gerçi bugün iş güç yapmayacağım. Alacaklarım var. Onları halletmek için şimdi çıktım. Hem de açılayım istedim. Bugün evde kalırsam çünkü yine kendimi yoracağım. Şimdi yorulmadan Kaya Çiftliği'ne gideceğim. Ondan önce e, Şok Market'e gideceğim. Bir bakayım aktüellere. Ama biliyorsunuz ben gittiğimde genelde bir şeyler olmuyor. Öyle. Ama şu karşıya geçmem lazım şimdi. Yemeği de kafamda belirledim gibi bir şey. Bakalım. Şimdi sizlerle beraber halledelim bakalım işlerimizi. Çok hızlı geliyor. Hava çok güzel. Montla çıktım. Bayağı güzel. İlk şöyle geçen tişört aldığım yere geldim. Şöyle iki tane tişört aldım. Hoşuma gitti. Bakın cıvıl cıvıl böyle elbiseler gelmiş. Şöyle kolsuz. Ne kadarmış? altmış. Gayet iyi fiyatı da. Etekler öyle tiril tiril. Ben çok severim böyle <laughs> desenli etek, üstüne düz body. Bir de şurada güzel bir elbise var. Hatta renkleri de var. Yazlıklar gelmiş. Şimdi şu tişörtleri ödeyeyim. Kasaya gidelim. Sonra işlerimi halledeyim bakalım. Bunlar da böyle cıvıl cıvılmış. Vallahi renk renk içim açıldı. Ay şu da Yaren'e göre. Çamaşır suyu olmayan ev tişörtüm yok inanın. Şimdi bunları aldım. İlk olarak Yön A V M'ye gideyim. Onu unuttum ben. Ondan sonra diğer işlerimi halledeyim bakalım. Bu güzel havada yürüyüş iyi gelecektir.
Burayı da hallettim. Şöyle çekeyim sizlere de. Şöyle rengarenk patates soğanlıklar gelmiş. İki katlı. Gidiyoruz bakalım. Robot süpürge falan da gelmiş. Evet, şöyle gidiyorum şimdi arkadaşlar. Beni izleyen, burada olmayan Yozgatlılara gelsin. Hemen şuradaki şoka çıkacağım. Hem de yürüyüş yapmış olurum. Gidiyorum bakalım. Buranın ya aktüel günleri değişti. Ben bilmiyorum galiba. Bilmiyorum. Bir şey yok arkadaşlar. Şurada bayağı bayanlar var. Şöyle bir tane altmış beşli Fairy aldım. altmış liraydı galiba. Şimdi yanlış da olmasın da bakarım fiyatına. Baksanıza bayağı kalabalık ama bir şey yok yani. Böyle ürünler var. Daha şoka gelmeyeceğim ben. <laughs> Gerçekten. Şu da varmış ama bu seksen dörtlü. Ama yok, ben platinyum seviyorum. Heh, şunu göstereceğim size. Ben dün ben size bunu söylüyordum. Bunun kokusu bana dokunuyor maalesef. Ama dün kullandığım güzeldi. Ben bunu da kullanıyorum duşakabinlerde. Bu da çok güzel. Öyle gideyim bakalım. Şimdi az kaldı işim. Evime gideyim. Yemeklerimi yapayım. Yok bir şey, baksanıza. Evet arkadaşlar, alacaklarımı aldım. Şimdi Kaya Çiftliği'ne gidiyorum ve oradan evime gidiyorum. Valla dediğim gibi şokun herhalde ben aktüel günlerini mi karıştırdım? Hiç kasadaki arkadaşlara da sormadım. Gidiyorum. Hava çok güzel. Eve gidesim yok ama gitmek zorundayım. Yemekler, iş güç beni bekliyor. Ben şimdi eve geldim arkadaşlar. Üstümü başımı çıkardım. Valla ince giydiğim halde hava çok güzeldi. Terledim ama yürüyüş iyi geldi. Evden çıkıp da markete uğrayıp eksik olmadan olur mu? Olmaz. Fairy aldım, böyle size gösterdim. altmış beşli, ben Fairy çok seviyorum. Gerçekten çok çok memnunum. İlk defa Domestos böyle köpüklü aldım. Lavabo, duşakabin fayansta diyor. Kasa arkasında bu on T L'ye gelmişti. Bir tane bundan aldım. Dün çikolatalı kahve almıştım. Biliyorsunuz Hindistan cevizli kahve de biraz var ama Türk kahvesi de alayım dedim. Gerçekten böyle şu an ev mis gibi koktu. Çerez keyfinden aldım. Kaya Çiftliği'nden şöyle eski kaşar aldım. Bugün indirim vardı. Normalde bunun kilosu elli beş T L, bugün kırk beş T L'ydi. Ben de şöyle iki tane aldım. Eşim çok seviyor, ben de yiyorum. Salkım domates dün almıştım ama nedense alışkanlık böyle çeri domates olmadan sahurda olmuyor. Bir tane bundan aldım.
Küçük çöp poşetlerinden aldım. İki tane süt aldım. Hem şoka gittim hem BİM'e gittim. Gördüğünüz gibi Kaya Çiftliği'nden de sadece peynir aldım. Şimdi bunları yerleştireceğim. Normalde geçen köfte yoğurdumda fazla gelmişti. Böyle kabıma koymuştum. Aralarına buzdolabı poşeti koymuştum. Sanırım bir on beş tane falan var. Bu bize yeter. Ben normalde bunu patlıcanla saracaktım. Fırına atacaktım. Ama Yarenciğim patates köfte kızart anne dedi. O yüzden patates köfte kızartacağım. Dünden çorbam var. Bir de güzel domatesli pilav yaparım. Bugünkü menüm böyle olur arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştireyim. Birazcık dinleneyim. Benimkilere de şöyle pratik hemen puding yapacağım. O zaman hadi bakalım, birazdan tekrar buluşuruz. Böyle deterjanlarımı kabıma koydum. Bunu deterjan kabı yaptım. Şimdi üstünü de sileceğim. Tişörtleri size göstermeyi unuttum. Hemen renkli çamaşırlarım vardı. Onları makineye attım. Tişörtleri de onlarla beraber attım. Şimdi kahveyi yerine boşaltayım. Peyniri de kabına koyayım bakalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün dünyanın en zor tatlısını yaptım. Puding yaptım. Kızımla eşim çok seviyorlar. Bugün aslında fincan tatlısı mı yapayım, yoğurt tatlısı mı yapayım bir kararsız kaldım. Ama dışarıda biraz yürüdüğüm için bugün tatlı işini erteledim. Allah kısmet ederse yarına veya başka bir zamana. Böyle eşimle kızıma puding yapayım istedim. Çünkü yemekten sonra ister istemez böyle tatlı arıyorlar. Hepimiz de öyleyiz. Böyle yeni kaselerime koydum. Çilekli Antep fıstığıyla da süsledim. Şimdi dolaba kaldıracağım. Zaten bayağı bir soğudu. Yaptığım hemen hemen bir saat oldu. Şöyle evi bir düzenledim. Çamaşır atmıştım. Onları astım. Balkonu akıttım. Hatta yeşillikleri suya koydum salata için. Evet, bunlar da şimdi dolaba gitsin. Afiyetle yerler inşallah. Evet arkadaşlar, burada oturdum. Saatte dört oldu. Az önce Nazancığımla WhatsApp'tan konuşuyorduk. Çok mutlu oldum. Sizlerle de paylaşmak istedim. Nazan hamileydi. Üç buçuk aylık hamile hatta. Az önce bana kızının olacağı müjdesini verdi. Ya tabii ki kız erkek fark etmiyor. Rabbim inşallah eli ayağı düzgün, sağlıklı evlatlar nasip etsin. Ama o kadar mutlu oldum ki bu haberi alınca anlatamam. Sizlerle paylaşmak istedim. Nazan benim çok sevdiğim kuzenim. Bilen arkadaşlar vardır, ilk vlog çekmeye başladığımda bana gelmişti. Hatta burada küçük bir operasyon geçirmişti. Onunla hastanede kalmıştık. O benim için kuzen değil, kardeş gibi yani, çok çok severim. Nikahına gidemedim, İstanbul'da oturuyor, evine gidemedim. Allah kısmet eder de bu Covid biterse inşallah evladını görmeye giderim. Buradan Nazancığımla birlikte beni izleyen, hamile olan bütün kardeşlerime duam. Allah'ım inşallah sağlıklı bir şekilde evlatlarını kucaklarına almak.
Ve isteyen herkese de Rabbim bu duyguyu yaşamayı nasip etsin diyorum. Bugün gerçekten enerjim iyiydi. Dışarıda dolaşmak çok iyi geldi. Geldim şimdi burada oturdum. Bu habere de çok çok mutlu oldum. Allah sağlıkla inşallah kucağına almayı nasip etsin tekrar. Salata malzemelerini suya koydum. Birazdan salatamı yapacağım. Yağını, limonunu falan katmayacağım tabii ki. Patates köfte için daha erken. Bugün yemeklerim pratik olacak. E, vlog çekmeye başladıktan sonra hiç sizlerle birlikte ben domatesli pilav yapmadım. Çok severim, çok da güzel olur. Hep beraber birazdan o pilavı da yapacağız. Afiyetle de inşallah iftarda yemek nasip olur. Hiç yapmayan, bilmeyen arkadaşlarım varsa da tavsiye ederim, cidden güzel oluyor. Bugün böyle çok dolu dolu bir vlog olmayacak arkadaşlar. Dün çok yorulduğum için bugün kendimi yormadan böyle çekmeye çalışacağım. Umarım severek izlersiniz. Evet, burada birazcık daha dinleneyim. Sizlerle birlikte salatayı yapalım. Bu arada televizyonda Zuhal Topal başladı. Bu programı çok seviyorum ama maalesef Ramazan başlayalı böyle oturup da asla izleyemiyorum. Şimdi ben birazcık daha oturayım bakalım burada.
Gökyüzünde yalnız gezen yıldızlar. Yeryüzünde sizin kadar yalnızım.
Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül. O bir yolcu sen bir hancı, gördüğün en son yalancı. İçimdeki derin sancı, çıkmaz dedim kaldı gönül. Sen istedin ben dinledim, senden ayrı olmaz dedim. En sonunda ben de sevdim. Şimdi beni kurtar gönül. Kaşın gözünden çok için bir parça. Annem sen benim yanıma kalandın. Hani bir biblom vardı kırdım. Üstüne ne kırgınlıklar yaşadım.
Annem, annem, sen üzülme, ben hala senin dizlerinde.
Şimdi oldu.
Saat altı buçuğa geldi arkadaşlar. Ben hemen pilavımı yapmak için mutfağa girdim. Patatesleri de güzel kestim. Pilavdan sonra onları da kızartacağım. Buraya böyle iki yemek kaşığı kadar tereyağı aldım. Sıvı yağını ekledim. üç tane domates rendeledim. Şimdi domates pişene kadar böyle kavuracağım. Aslında yazın yaptığım domates sosum da vardı. Ama taze domatesle yapayım istedim. Şimdi hemencecik pişer. Evet, domates bayağı bir pişti. Suyunu çekti neredeyse. Şimdi şöyle karabiber ekleyeceğim. Çok yakışıyor. Acayip yakışıyor hem de. Tamamdır. Bir de ne ekleyeceğim? Şöyle tavuk bulyon ekleyeceğim. Normalde beni asla tavuk bulyon kullanırken görmezsiniz. Çünkü kullanmam. Ama bu pilava acayip yakışıyor. Tavuk suyum olmadığı için böyle bulyon koyacağım. Hatta yarısını koyacağım. Hepsini koymayacağım. Dediğim gibi normalde hiç kullanmam. Ama bu pilava çok yakıştırıyorum. Şöyle onu da eritelim. Şimdi böyle suda beklettiğim sıcak suda ve güzel yıkadığım pirinçleri ekliyorum. Böyle biraz kavrulsun. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi domatesler suyunu tamamen çekti. Güzel bir şekilde kavurdum. Şimdi hemen sıcak suyunu ekleyeceğim. Normal pilavdan birazcık daha az ekleyeceğim. Böyle kontrollü pişireceğim. Çünkü böyle hafif kaçırırsanız gerçekten lapa olur. İyice şöyle karıştıralım. Evet, şimdi kapağını kapatalım. Altını kısalım. Pilavımız yavaş yavaş pişsin bakalım.
Evet, patates kızarırken şimdi pilavın son halini göstereyim. Sofrada unutabilirim. Bakın arkadaşlar. Tane tane. Hatta bir şey söyleyeyim mi size? Bu pilavı böyle farkındaysanız birazcık dibini tutturmaya çalıştım ama tutmadı. Dibi tutmuş bir şekilde çok daha güzel oluyor. Tane tane oldu. İnşallah böyle afiyetle mis gibi yemek nasip olur birazdan. Son yarım saat. Evet, son on dakika arkadaşlar. Patates ve köftenin yarısı pişti. Şimdi ikinci son kalanlar pişiyor. Böyle Tupper'ın prenses tacı var bende. Hemen şuralarından çıkartacağım. Pilavı böyle kapta sunayım istedim. Az kaldı bakalım. Evet arkadaşlar, çok şükür sofra hazır. Son üç dakika kaldı Allah'ın izniyle. Böyle pilavımı ters çevirdim. Gördüğünüz gibi üzerine tekrar karabiber döktüm. Dünkü çorbalarımızı ısıttım. Böyle mis gibi karışık salata yaptım. Kızartmamız da tamam. İçecekleri de getirdim. Daha ne olsun? Rabbim herkesin sofralarına bin bir bereket versin. Allah'ım herkesin oruçlarını kabul etsin diyorum. Bize afiyet olsun. Şimdi ezanı bekleyelim. Ezan okunduktan sonra da inşallah orucumuzu açalım. İftardan sonra da kahve içeceğiz. Kahve yapımında tekrar buluşuruz. Bize afiyet olsun. Beni sofra başında izleyen bütün can dostlarıma da afiyet, şifa olsun. Rabbim kabul etsin inşallah. Evet, elimde yıkadığım bulaşıklar tamam. Ocağı da güzel temizledim. Bir bu kadar da bulaşık makinesine koydum. Şimdi yemeğin kalanını boşalttım. Yani pilavımız çok güzel olmuştu. Hepsi de öyle. Şimdi çay suyu koydum ama ne vakti? Bizim için kahve vakti. Şimdi bugün hazır güzel taze kahve almışken şöyle tatlılarımızdan da koydum. Tabii ben onu Yaren'e veririm, ben yemem. Mis gibi kokuyor. Diğer BİM'den aldığım kahveler de güzel ama bu çekilmiş Türk kahvesi hiçbir şeye benzemiyor gerçekten. Şimdi kahvemiz olsun. Hemen sodaları unutmuşum. Onları da doldurayım. Ay, kaşıkta kaldı. Mis gibi kahveler tamamdır arkadaşlar. Sodaları da doldurdum. Şimdi şöyle Evet, kahvelerimiz hazır. Sodaları da doldurdum. Şimdi biz kahve keyfi yapalım. Ondan sonra da çay suyum kaynar. Hemen çayımızı da demleriz. Kapanışta da tekrar buluşuruz inşallah. Bize afiyet olsun. Evet arkadaşlar, bir günü daha bitirdik. Çok şükür Allah'ımıza kazasız belasız bir şekilde. Çay faslına geçtik. Ben iki bardak içtim. Kapanış için mutfağa geldim. Çünkü bugün videom biraz geç saate kalacak. Edit işim hala duruyor. O yüzden kapanış yapacağım. Ondan sonra çay faslına ben de devam edeceğim. Benimkiler iki akşamdır şeye sardılar. Hani bu eski yarışma var ya. Neydi adı? Şanslı Masa. Acayip gülüyoruz, eğleniyoruz. Anlatamam size. Hele Kıbrıslı bir yarışmacı vardı. Birçoğunuz izlemişsinizdir. Belki de gül gül yarıldık. Hala sesleri geliyor benimkilerin. Baba kız keyifleri maşallah diyeyim. iki üç gündür öyle kendimize eğlence bulduk. İftardan sonra onu izliyoruz. Gerçekten güzel oluyor. Ailece hem de keyifli vakit geçirmiş oluyoruz Allah'ımıza şükür. Böyle bugünü bitirdik. Bugün ne yaptın derseniz çok bir şey yapmadım. Ama yine söylüyorum, dışarı çıkmak gerçekten bugün bana iyi geldi. Yarın salonu temizleyesim var. Salon camlarını silesim var. Ama tabii ki inşallah diyorum kendimi iyi hissedersem. Bugün birçok arkadaşım yazmış, oruçluyken kendini yorma, çok iş yapma. Ama cidden yorumlarda söyledim, yine söyleyeyim, mutfak çok kötüydü, yapmam da gerekiyordu. Öyle lafı daha fazla uzatmayayım. O zaman ne diyeyim? Bugünlük benden bu kadar olsun. İnşallah severek, keyif alarak, sıkılmadan izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kanalıma, sayfama yeni gelen arkadaşlarım var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Beni izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için, bana her gün üşenmeden güzel mesajlar yazdığınız için Allah hepinizden razı olsun. Gerçekten kalpten söylüyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın inşallah tekrar buluşuruz diyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.